BetaGaming'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir saate bakarken aksaklık oldu. Kapanmış.
Evet. Bu ikinci video galiba.
Ya aynen. Game mode, ya game mode falan yok. Onu söyleyeyim.
E, tabii az önce çektik videoyu. İkinci videoyu da şimdi çekiyoruz.
Çünkü arada biraz zaman geçmiş. Bir, bir dakika falan. Yine bir şey yaptık oralarda. Şunları şuraya koyalım. Şöyle.
Makas nasıl yapılıyordu?
Efendim?
Makas makas.
İki tane çapraz koyuyorsun demiri.
İki tane demir.
Evet.
Lan hepsini al.
Şöyle yetmeyince çok sinir oluyorum. O videoda bir, bir dakika falan geç baş geç oldu. Çünkü saate bakacaktım. Kapanmış.
Kaç tane demir lazım?
İki tane.
İki tane demir nasıl çapraz koyabilirim ki? Şu şekilde, evet. Ha, çok saçma lan. Neyse. Gidip ben koyunları alıyorum.
Çabuk ol.
Ya dur lan. Gece oluyor. Şimdi gitmeyeyim.
Ya oğlum çabuk git, ver ben gideyim.
Dur ben giderim tamam.
Kılıcım var. Koş. Hayatın için.
Hani koyun bul bana.
İli ver çabuk.
Hayır. Ben keseceğim. Çok güzel bir şey. Aa buldum.
Hayat.
Çık çık.
Çabuk.
Çıksana.
Ha kessene oğlum.
Çok. Dur bir dakika. <laughs> Tipe bak.
Şunları da çabuk çabuk.
Tamam.
Ben eve dönüyorum.
Tamam. Aa beni yalnız bırak. Ya bir tane çıkıyor. Niye böyle kesiyoruz ki? Öldürsek de aynı şey.
Bir tane mi çıktı? Bir tane çıkmıyor. İki üç tane çıkıyor. Creeper çıktı hadi.
He. Tam üç, üç tane
Altı tane bulman lazım.
üç tane buldum bir tane.
Altı tane. Şurada bir tane daha var.
Nerede? Ha buldum ben. Dur. Hadi üç tane çıktı.
Hayatın için.
Aa üç tane mi çıktı bakalım.
Lan öleceksin lan.
Daha lazım. Aa zombiler geliyor oğlum, kaç.
Sen makası bana ver.
Hayır zombiler geliyor.
Ya bir şey olmaz, ver bana.
Al.
Bay bay hayat.
Ben kapıyı kapatıyorum, gel.
Koşma.
Aa zombi. Gel çabuk gel gel. Zombi eve girdi.
Dur.
Elle öldürüyorum şu an. Dur kazmayı alayım bari. Heh, öldürdüm.
Nerede bu şeyler? Kuzular. Kuzu!
Ya kapıyı zorluyorlar. Oğlum iki tane.
Şu an kapıyı zorlamıyorlar ki.
Oğlum normalde oynuyoruz bak. Çok şey.
Şu an kapıyı zorlamıyorlar. Bana doğru geliyorlar.
Evet şu anda zorlamıyorlar evet.
Tek istediğim bir tane koyun.
Bana yemek lazım. Açım şu anda.
Oo. Aha!
Rotten flesh yem yiyorum.
Haydi. Kaç tane gerekiyordu sana yün?
Bir tane.
Buldum. Tam da bir tane. Bu zombiler geldi.
Kaç çabuk.
Koşamıyorum.
Vur kılıçla. Çabuk kaç kaç kaç. Çabuk.
Kapıdan beni bana bak.
Dur ben ka kasıyor şu anda, kapıyı açamam, sen aç. Oley.
Oo, oo, oo.
Oley.
<laughs> Al yünleri.
Ok at be.
Ha, yeni yün şeyini göstereyim mi? Artanları bana ver. Halı yapalım.
He. Halıya ne gerek var oğlum? Şu anda evde değiliz. Mağarada halı gördün mü sen?
Bence burayı evle birleştirelim biz.
Olmaz böyle şey. Yok.
Yatakları oraya koymuyorsun. Bak şu sandıkların arasına.
Tamam.
Artan yünü bana versene.
Tamam bir dakika. Hadi. Bu ne ya? Ay Allah. Heh. Sonunda.
Soft lighting'i kapattım.
Bu da benim. Hadi yat.
Koysana.
Koyuyorum.
Al işte.
Lan gördü şeyler görmüş. Git öldür onları.
Neden ben?
<laughs> Çünkü sende kılıç var. Ve benim yemek yemem lazım.
Bana ne ver? Oğlum onu pişirsene. Niye şey yapıyorsun?
Zamanımız yok.
Var.
Iıı. Gel lan buraya.
Olmaz böyle şey.
Allah kahretsin. Oh, hayır.
Öldün mü? Ee,
Nerede lan bunlar? Bu smoke.
of.
Bu mu? Lan.
Öldürdün mü? He tamam hadi gel yat. <laughs> Her tarafın ok lan.
Ne?
Her tarafın ok olmuş.
<laughs> Lan.
Lan.
Bırak. O bana vurursa ben ölürüm. Yanıyorsun sana vurursa. Kapıyı açıyorum, üzgünüm.
Vur hadi.
Kapıyı kırdılar lan.
Geberdim.
Hmm.
Kapat kapıyı.
Oh.
Tamam hadi. Yemek bulalım şimdi. Allah'ım ya. Sanki... Aa, inek.
Belki de bunu bilmeyenler olabilir. Bilmiyorum.
Kaçma inek. Öldüreceğim seni.
<laughs> O nasıl şey lan? Kaçma. Sa- sadece öldüreceğim.
Geber. Lan bir tane mi et verdin lan? Kocamansın lan. Aha. Yumurta buldum.
Çok güzel bir kötü ev oldu.
Çok güzel bir kötü ev.
Çok simetrik oldu ya. Eve bir baksana.
Dur ben bir inek öldürüyorum şu an. Kaçma lan. Senin yüzünden çiçeklere zarar verdim bak. Oo sıkıştın orada. Geber. Bu da bir tane verdi ya. Olmaz böyle şey. Evet. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Yanlış anlayacak.
Şimdi YouTube'dan ne yiyorduk? Sen bir şey söylemiştin.
Ee, lan neydi onun adı? Unuttum bak. Boş ver. Aa iki tane et verdim. Şey. Evet. İnekleri kesmek çok zevkli bir işti bu arada.
Çok güzel bir evimiz oldu ha.
Benim acilen şey almam lazım. Hoparlörü almam lazım. Yoksa bu gidişle yani ses kötü oluyor çünkü. Kısık oluyor bir de.
Aynen.
Kaçma. Kaçma inek, öldüreceğim seni. Lan.
Arkadaşlar belki bunu yeni sürümde çıkan şeyi yapıyorum şu an. Evet. O üç tane çıkıyormuş.
Halı mı?
Evet.
Peki yan yana koyunca birleşiyorlar mı?
Evet. Gel bak yaptım.
Bir dakika.
Şununla şu karışıyor mu acaba?
Lan inek kaçtın.
Hayır. Halı yaptım eve.
Tamam aferin. Ya kaçma lan.
Acaba bununla da halı mı?
Lan ağacı çıktı ya Allah.
Türkçesine ben bir şuna bakayım.
İsmi Carpet işte.
Carpet da halı mı alıyor carpet?
Evet.
Oha çok dil çıkmış.
Ne çıkmış? Evet.
Dillere baksana bir.
Boş ver, gerek yok. İnek düştü öldü mü acaba?
Carpet yazıyor lan Türkçe'de de.
<laughs> Daha çevirmemişler.
Ya ben niye İngilizce öğreniyorum biliyor musun?
Ben de İngilizce oynuyorum.
Şu yazılar çok güzel oluyor, artistik.
Evet. Ve İngilizce biliyor musun?
Lan benim elim yok. Ha. Halı alınca elinde gözükmüyor.
Gözüküyor.
Hayır bak bir al eline vereyim.
Ya oradan giremeyeceğim.
Elim al bir eline.
Dur tamam bir dakika geleyim. Of ya kasıyor, gelemedim. Ha gözükmüyor evet. Aa bu ne lan?
Çanta
Elimde değil ki.
evin içine bak.
Merdiveni. Merdiveni var evin. Aa halı. Al bir tane daha koy. Yamuk.
Şuraya meşale koyacağım.
Lan maden yerini ne yaptın? He?
Lan ne?
Maden yeri nerede?
Ya başka yerden kas.
Allah'ım ya.
Lan simetrinin içine etmişsin. Bu ne lan?
<laughs> Ne yapayım oğlum, bir tane var. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Bu arada sana bir sürprizim var. Ne yapacağım sence? He?
Vallahi ben bilmiyorum.
Olmaz böyle şey. Ulan aklıma takıldı ya. Yok bu olmuyor. Şahin Rakip. Böyle giyiniyor mu? Aa. Şşş. İlker çok güçlü oldu. İlker.
Ne?
Çok güçlü oldum, bana bak.
Oo, oo, oo.
İşte bu. Ha.
Aman tanrım. Yenileceğiz. Her, artık ben ölürüm.
Evet, seni öldürüp burayı ben şey yaptım. Neyse. Şimdi demirler nerede? Bu tarafta olması lazım. Şahin bıraktıktan.
Şu evin girişi çok güzel oldu.
Bence abartıyorsun. Gerek yok yani burada. Iron Pickaxe. Ben maden arayacağım. Aa, kömür var burada.
Şu an videomuz on beş dakika olmuş.
on beş dakika mı?
Evet.
Oo. on beş dakika herhalde yeter. Kapatalım mı?
Evet arkadaşlar, bu, bu, bu
Dur dur dur, kapanışı birlikte yapalım. Bekle.
<laughs> çok güzel bir kapanış.
Kömür kırarken beni çek, kapanış olsun. Çık.
Aynen. Şimdi kömürlerin üzerini kapat, kapansın.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar.
Bu videonun da sonuna geldik.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Evet, bir dakika. Hemen dur.
Bir dakika, bir dakika, evet.
Evet. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Yorumlarınızı belirtin. Yorumlarınız bizim.
Beğenmediyseniz de likelayın.
Beğenmediyseniz de likelayın. Evet.
Sevaptır. <laughs>
<laughs> Sa- subscribe'layın. Mümin kardeşlerimiz işte. Biziz. Öyle işte. Hoşça kalın.
Evet. Diğer videoda görüşmek üzere. Goodbye.